Dostlar, bugün sizlere texture packlerimin kuruluşunu göstereceğim. Nasıl kurulduğunu, nereden indirebileceğinizi göstereceğim. Hiç videoyu uzatmadan e, geçelim. Bedwars'ta örnek olarak göstereyim. E, bu ilk texture pack'imiz gördüğünüz gibi. Şimdi Bedwars oynayarak göstereyim direkt. Dostlar, texture pack'imiz böyle. E, güzel bir texture pack. Ayarlarını da gösterebilirim bir sonraki videoda. Kılıçlar böyle. Ya oynaması rahat bir şey. Güzel bayağı. E, kuruluşunu da göstereceğim. Nasıl indirilince indir konuşamadım. İndirileceğini de açıklamaya koyacağım. Şöyle. Evet, şöyle. E, gördüğünüz gibi günler de böyle. Hızlıca şu adamı alayım. Ya. O kadar iyi oynayamıyorum. Gördüğünüz gibi. Ya çok zorluyor ya. Düştü vallahi. Ben yatakla fazla ilgilenmiyorum bir ve birlerde. Düştüm ya. Arkadan vurmayı denedim ama olmadı. Texture pack'leri göstereceğim size. Bir tane daha var bundan sonra, onu da göstereceğim. Sonra nasıl kurulduğunu göstereceğim. Ben bildiğiniz gibi makro kullanıyorum ama şu an nedense çalışmıyor. Salak gibi düşüyor yarım saat. Zorluyor bayağı. Blok koydu. Direkt aldım. Direkt maviye almam.
Makro nedense çalışmıyor arkadaşlar. Bugün yine iki video atacağım. Dünkü gibi. Daha sonra bedi aldılar. Büyük ihtimal ben maviye dalarken arkadan aldı. Kırmışlar maviyi. Direkt şuradan ok alacağım. Arkaladı ya. Neyse, e, kazanamadık. İlk texture pack böyleydi. Şimdi ikincisine geçeceğiz. Evet dostlar, bu da ikinci texture pack'imiz. Bunu ben genel olarak videolarda kullanıyorum. Ee, hemen şöyle hızlıca bitirip geçelim kuruluşlarına. Linklerini koyacağım ikisinin de. İngiliz linklerini açıklamaya. Bakarsınız oradan. Hızlıca yapalım. Şöyle arkadaşlar hemen yol yapa yapa gidelim. Alabilirsem alamayacağım. Alamadım zaten. Büyük ihtimal kıracaklar. Ya bunu uzatamadım. Çok iyi oynayamadığım için. Böyleydi ya. Sarmayacak fazla. Pek sevmiyorum zaten bunu artık. Artık gözüme kötü geliyor ya. Ya direkt şuradan gideyim. Bedi kırdı ya. Bedi kırmasaydı daha uzun sürecekti de. Ya neyse, göstermemiz yeter ya. Ya makrodan dolayı saymıyor vuruşları ya. Yoksa daha uzun bir şekilde gösterecektim. Makro bozuldu nedense, onu ayarlayacağım. Şimdi hiç uzatmadan yapılışlarına geçelim.
Efendim.
Ne yapıyorsun? Kalk git aşağı.
Videodayım.
Senin doğum günü.
Nisa arkadaşları da kutlayacakmış.
Ha, gitti kutladım. Ha, bak hemen şarjım bitiyor.
Evet. Ben devam edeceğim. Arkadaşlar hiç uzatmadan geçelim. Ee, ben size ilkini göstereceğim. Arkadaşlar buraya giriyorsunuz. Ee, şurada Verside V üç pack yazıyor. Basıyorsunuz. Direkt burada çıkıyor. altmış dört x yüz yirmi iki x. Ay yüz yirmi sekiz x. Direkt geliyorsunuz buradan. Ben çevireyim. Buraya geliyorsunuz. Ee, seçiyorsunuz. Bir dakika. Ee, ilk önce bulayım. Heh, burada. yüz yirmi sekiz ya da altmış dört. Nasıl istiyorsunuz? Ben yüz yirmi sekiz kullanıyorum. Basıyorsunuz buna. Buraya geliyor. Gelecek bir dakika. Şöyle aşağı iniyorsunuz. Heh. Geldi burada böyle. Ben de iyilik olduğu için bunu kapatacağım. Şurada. Şöyle masa üstüne geliyoruz. Şunu şuraya atıyorsunuz arkadaşlar. İçindekileri görüyorsunuz. Böyle. Şimdi şuraya update yazacaksınız. Çalıştır var. Ç- çalıştır yazacaksınız.
Şarjım bitti şarj.
Update yazacaksınız buraya. Şu şekil gördüğünüz gibi. Yüzde update yüzde. Tamama basıyorsunuz. Sonra hangisinde yapacaksanız. Ben Craftrise'da yapacağım için buraya geliyorsunuz. Ve sonra Packs yazıyor. Buraya basıyorsunuz. Sonra şu Verzile'yi buraya atıyorsunuz. Attıktan sonra arkadaşlar e, bekleyin. İlk önce öbürünü de gösterelim. Sonra geçelim. Öbürünü bulayım. Evet dostlar, şimdi açtım. Ben size linkini açıklamaya bırakacağım. Öbür linkini bırakmayacağım. Ee, bunun şeyini bulamadığım için. Buradan indirine basıyorsunuz. Burada iniyor böyle. Şunu kapatayım. Ben de inik olduğu için indirmeyeceğim. Burada. Bunu da masa üstüne atıyorsunuz. Bir dakika, olmadı.
Burada. Şimdi öbür yaptığımız gibi buraya çalıştır yazıyorsunuz. Bende var. Yine aynı şeyleri yazıyorsunuz. Sonra craftrise'e giriyorsunuz yapacağımız için. Resource Packs aynı yere atıyorsunuz. Bende olduğu için atmıyorum. Sonra burayı kapatıyoruz. Şunları silelim. Bende var zaten. Şöyle şunu da silelim. Sonra craftrise'ı açıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan ayarlara tıklıyoruz. Kaynak paketleri. Mesela bende şu an burada bu var. Bunu buraya aktarıyorum. Mesela bu zaten az önce Verzide'yi gösterdiğim gibi bu. Bunu buraya koyuyorum. Mesela bunu buraya koyunca bu açılacak. Ben bunu kullanacağım için şimdilik hep kullandığım için bunu alıyorum. Örneğin bunu da alabilirsiniz. Tamam'a basıyorum. Biraz böyle donuyor. Ee, direkt geliyor. Böyle. Ee, video bu kadardı arkadaşlar. Ya pek uzun bir video olamadı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Ama çeker de bir hasreti خیلی ریشی.